Selam arkadaşlar, yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Sorumuzu gördünüz. Ne yapmışım? Bir tane dikdörtgen çizmişim öncelikle. Çevresi altmış santimetre olan. Daha sonra ikinci bir dikdörtgen çiziyorum içine. Dikkat edin. Bu daha önceki çizmiş olduğum, yani ilk çizmiş olduğumdan kenarları yüzde yirmi daha kısa olan bir dikdörtgen. Bu dikdörtgeni de çizdikten sonra tabii ki durmak bilmiyorum. Ne yapıyorum? Bir tane daha, bir tane daha, ta ki sonsuza kadar aynı şekilde kenar uzunlukları yüzde yirmi küçük olan, bir öncekinden yüzde yirmi küçük olan dikdörtgenler çizmeye devam ediyorum. Peki bu durumda bu dikdörtgenlerin çevreleri toplamı kaç santimetre olur diye sizlere sormuşum. Arkadaşlar hemen sorunun çözümüne geçelim. Şimdi öncelikle şöyle diyelim. yüzde yirmi kısa daha olmak ne demektir? yüzde sekseni kadar olması demektir. Eğer kenarlar yüzde sekseni kadar olacaksa o zaman ne olacaktır arkadaşlar? Çevrede, çevrede başlangıçtakinin, başlangıçtakinin yüzde sekseni kadar olacaktır. sekseni kadar. Yani seksen bölü yüzü kadar olacaktır. Bu da arkadaşlar dört bölü beşi kadar olacak anlamına geliyor. dört bölü beşi kadar olacak. Şimdi o zaman bizim birinci e, dikdörtgenimizin çevresi ne kadardı arkadaşlar? altmış santimetre. Öyleyse ikinci dikdörtgenimin kenar uzunluğu ne olacak? altmış çarpı dört bölü beş kadar olacaktır. Üçüncü dikdörtgenimin çevresi altmış çarpı dört bölü beşin karesi ve bu böyle devam edecektir. Öncelikle bunu bir kere belirlememiz gerekiyor. Şimdi bunu belirlediğimize göre artık sorumuzda direkt olarak işlem yapacağımız kısma geçelim arkadaşlar. Hemen diyelim ki bir boş sayfa açarak birinci dikdörtgenimin çevresi, önce çevreler toplamı diye yazayım. Birinci dikdörtgenimin çevresi altmış. Bir sonrakinin çevresi altmış çarpı dört bölü beş. Bir sonrakinin çevresi altmış çarpı dört bölü beşin karesi. Bir sonraki bu şekilde devam ederek ta ki sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Ne oluyor? Hep bir öncekinin dört bölü beşi, dört bölü beşi kadar gidiyor. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Çevreler toplamını bulmak için öncelikle bir altmış parantezini alıyorum. O zaman içeride ne kalıyor? bir artı dört bölü beş artı dört bölü beşin karesi. Devamını yazacak olsam dört bölü beşin küpü. Devamını yazacak olsam dört bölü beşin dördüncü kuvveti artı nokta nokta giden bir ifade.
Peki arkadaşlar biz nedir? Geometrik dizilerde toplamı biliyoruz. Nasıldı? bir artı R artı R kare artı R küp artı nokta nokta giden bu ifade R üzeri n eksi bire kadar geliyorsa bu ne demek oluyordu? bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R oluyor. O zaman şuradaki toplamın artık biz ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Yazalım. altmış çarpı. Oradaki toplamımız ne olacak? bir eksi dört bölü beş üzeri kardeşimizin sonsuzuncu kuvveti bölü bir eksi dört bölü beş olacaktır. sıfır ile bir arasındaki sayıların arkadaşlar eğer bir sayı sıfır ile bir arasındaysa bu sayının sonsuzuncu kuvveti nereye yaklaşırdı? Sıfıra. Dolayısıyla şuradaki ifade ne olacaktır? Sıfır olacaktır. İşlemimizde o zaman geriye altmış çarpı ne kalır arkadaşlar? bir bölü birden dört bölü beşi çıkarmak için ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. beş bölü beşten dört bölü beş çıkardım. Kaldı elimde bir bölü beş. Sonra bir sonraki adıma geçiyorum. altmış çarpı bir bölü beş ters döndü beş. Ve ne oldu sonuç? üç yüz santimetre. Arkadaşlar kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıkla ve keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere.